Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri heyecanı yüksek bir bölüm bizleri bekliyor arkadaşlar. Kimler Sabiha'nın oyunlara bitsin sıkıldık diyor. Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Dizimizde ilerleyen bölümlerde arkadaşlar Sabiha tamamen oyunlarını bitirecek arkadaşlar. İyi tarafa geçmesi bekleniyor. Dizi yeni dahil olması beklenen bir oyuncumuz var. Gülşah ismi ilerleyen bölümlerde Baran ile Gülşah arasında bir şey yaşanacak mı soruları çokça geliyor arkadaşlar. Merak etmeyin, Gülşah tabii ki de Baran'a yanaşacak arkadaşlar ama Baran kesin bir tavırla Dilan'ı sevdiğini söyleyecek ama büyük bir ihtimalle arkadaşlar Baran ve Dilan ayrılmak için ayrılması için gelecek arkadaşlar. Bunu tabii ki de ilerleyen bölümlerde daha net bir şekilde göreceğiz. Senaryo henüz yazılmadığını düşünüyorum. Dizimize ait detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar ilerleyen bölümlerde Sabiha'nın iyi tarafa geçtiğini görmemiz muhtemelen arkadaşlar. Bu dizide bu da, bu da bizi heyecanlandırıyor adeta. Kimler Kan Çiçekleri dizisi hiç bitmesin istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Ayrıca bu tarz videolar devam etsin isteyenler için kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.